E, ve ben de teklif ediyorum. Bütün parti, bu altılı masa işte bilmem ne filan hepsinin sayın genel başkanlarına teklif ediyorum.
Yani.
Temmuz ayında açıklayın arkadaş.
Hı.
Temmuz ayında açıklayın ya. Ondan sonra zaten beş sene daha var. Ya insanın tepesini attırıyorsunuz ha.
Yani bir
Ha, burada şimdi Sayın Meral Akşener'in, İYİ Parti'nin içinde konuşulanları neler konuşuyorlar? Bu son toplantıda neler oldu? Nasıl bir dayatmalarla masaya getirdiler? Bunların hepsini biliyorum ben. Benim ağzımı açtırmasınlar.
hangi bu son İYİ Parti'de yapılan yirmi altısında yapılan üç gün önce yapılan toplantıda mı dayatma yaptılar?
Evet, evet.
Öyle mi? Hı.
Herkes kendine göre, sadece o değil ki. Diğer e, pa, e, bazı partilerin de genel başkanları kendilerine göre herkes şuradan şu isterim, bunu buradan isterim. Şimdi e, Şaban Bey yarın işte altı partinin şeyiyle toplantı yapılacak. Siz de dediniz. Ben de gide- gideceğim inşallah.
Hı hı.
Onun için de uçak saatimi bile değiştirdim.
Hı hı.
Allah nasip ederse ben de orada olacağım. Tamam. Ne diye takdim ediliyor o? O, o ortak hükümet çalış, yani hükümet kurdunuz da.
Hükümet programı diyorlar. O hükümet programı.
Evet, evet. Peki <laughs> ya hükümeti kurdunuz da program mı kaldı? Ya bir kurun da ondan sonra program. Efendim dokuz madde, on beş bilmem ne, işte bilmem kaç sayfa. Ta, tamam. Ya insanlar sizden bu detayları istemiyorlar kardeşim. Sokaktaki insan kendisiyle ilgili üç dört tane ana konu var. Bunlarla ilgili ne yapacaksınız onları söyleyin diyor. Bir, açlık, işsizlik, geçim sıkıntısı, had safha. İki, bu Suriyeliler, Afganlar bilmem ne, ne derseniz denin. Bunların bu, bunların getirilen bu bela ile ilgili ne yapacaksınız? Ya şimdi, adalet ne zaman gelecek? Ne zaman adalete inanacağız? Şimdi bu bir sürü konu var tabii ayrı. Ama bu üç temel konu şu anda ister A K P'ye oy versin, ister vermesin, ister başka partilere versin. Seçmenin yüzde seksen beşinin yapılan araştırmadan söylüyorum.
Hı hı.
Yüzde seksen altısının ortak beklentileri.
Yani A K P'ye oy verip şimdi yine verecek olan bile bu durumdan memnun değil. Yani adalet sisteminden memnun değil. Ha, çaresizlik içinden A K P'ye vermiş. Yine belki başka sebeplerden yine bir kısmı A K P'ye oy verecek. Ama şimdi hükümet programını açıklıyoruz. Hükümeti bir kurun da ondan sonra açıklayın. Allah Allah. Ya bir değil, iki değil, üç değil. Bu kadar bir araya geldiniz. Toplantılar yaptınız. E, sokaktaki insan umutlandı. Burada bakın çok net söylüyorum. So, bu altılı masanın tek sayın liderlerine söylüyorum. Özellikle de Sayın Meral Akşener'e söylüyorum.
Nedir? Söyle, ne söylüyorsunuz?
Bu, bu beklenti eğer hayal kırıklığına yol açarsa, bakın çok net söylüyorum. Siyaset, bu halk var ya, <laughs> tokatı şey iktidardan önce size atar. İnsanların umutlandırdınız. Ve haklı olarak. Ben bütün bunlara rağmen şunu söyleyeyim Şaban Bey, yanlış anlamayın. İzleyicilere hep negatif konuşuyoruz.
Hı hı.
Şöyle bir algı ya sebep olursam yanlış olur, onu düzeltmek istiyorum. Ben son şeyde işte İstanbul'a gittim. Dört gün önce İstanbul'daydım. Size de telefonda da bahsettim biliyorsunuz. Detay.
Evet, evet, o anketi soracağım şimdi. O önemli anket, çok önemli anket.
Evet. Yani or- orada yapılan şeyle anketler var. on ay içerisinde, on ay içerisinde bizim bir arkadaş grubumuz var. Ciddi olarak e, şeyde yani bu çalışmaları yapıyorlar. Sağ olsunlar. Temiz Seçim Platformu'nun bir çalışma grubu olarak da düşünebilirsiniz. Bu arkadaşlarımızdan rica ettim de. İki ayrı şeyden bahsediyorum. Birincisi on ay içerisinde yapılan yetmiş altı tane araştırmayı e, şey yapmışlar, incelemişler. on dört ayrı e, kuruluşun, mesela bir e, anket şirketi dört sefer yapmış. Bir tanesi yedi defa yapmış. Bir tanesi iki defa yapmış. Ama toplamı elde edebildikleri şey yetmiş altı e, kamuoyu araştırması. on dört ayrı şirketin on ay içinde. Burada iki, iki şey çok öne çıkmış. Birincisi, işte tabii her ankette sorulara göre de farklı cevaplar alıyorsunuz. O ayrı. Ama ben global olarak yukarıdan şeyi söylüyorum. Birincisi, ben Sayın Kılıçdaroğlu'nda geçen hafta bunu arz ettim. Yani hem İYİ Parti'deki arkadaşlara da ilettim.
Hı hı.
Birincisi şu. Öyle olsa, böyle olsa, bilmem ne de olsa A K P'nin, Cumhur İttifakı'nın, Tayyip Erdoğan'ın alacağı oy yüzde kırkı geçmiyor.
Hı.
M H P ile beraber.
Yüzde altmışı muhalif diyorsunuz, muhalefet.
Yüzde altmışı kesinlikle Tayyip Erdoğan ve iktidarına oy vermeyeceğiz diyen yüzde altmış. Ha, onun içinde iki tane önemli grup var. Bana göre de seçimin kaderini onlar belirleyecek. Bir, H D P seçmeni çok önemli. Oyu yüzde ondan şu anda on dörde geldi. İki, genç seçmen. Yani şimdi bu bunlarla ben, ama mesela bunları sorduğunuz vakit özellikle genç seçmene e, diyor ki ben diyor iktidar, muhalefet hiçbir partiye güvenmiyorum. Ama biraz yüz yüze yapılan e, e, yani yüz yüze yapılan anketörlerin çalışmasında katılan iki ayrı şirketten iki ayrı arkadaşla oturdum geçen hafta sohbet ettim.
Hı.
Nasıl dedim, nereye gidiyorsunuz gençlerle ilgili anket yaparken? İşte e, gençlerin daha ziyade takıldığı işte kulüplere, e, Starbucks vesaire gibi bilmem nere. Burada veya e, okul, özel okulların, vakıf okullarının kantinlerine. Geliyoruz diyor. Aynen bir tanesini anlatayım size. Geliyoruz. Gençler işte kadın, kızlı erkekli oturuyorlar.
Hı hı.
E, merhabalar, merhaba. Ya bir beş dakikanızı alabilir miyiz? Tabii abi gel buyurun otur. Oturuyoruz diyor. Ben diyor bir anket için geldim. Hemen ilk tepki <laughs> gençlerden, abi boş ver anketi manketi. Biz oy kullanmayacağız.
Ha.
Hiçbiri bizim yakınımızda değil. Sen otur biranı iç, çayını iç, kahveni iç, ne içeceksen iç. Ama diyor oturup sohbet ettiğiniz vakit oy kullanmayacağım diyorsunuz. E, oy kullanmasanız bugünkü şey devam edecek. Onu biliyor musunuz? Çoğu. Ben oy kullanmasam niye devam etsin ki? Bakın dikkat edin.
Hı. Hı.
Altı buçuk milyona yaklaştı. Altı milyon iki yüz bindi.
Genç. Evet, genç seçmen ilk kez oy verecek.
Sadece ilk defa ve bunların çoğu bilmiyor. Şaban Bey, çoğu bu seçimde nasıl ne davranırsa bugünkü iktidarın devamına mı, yararına mı, zararına mı olacağının farkında değil.
Hı hı. Ne olur?
İşte buradan söylüyorum, ben bunlarla ilgili notlar aldım. Her iki partinin, İYİ Parti'nin de C H P'nin de genel merkezlerine ilettim orada arkadaşlara. Bu gençlerle ilgili ayrı bir strateji koymanız lazım. Bilmiyor. Oturup konuştuktan sonra diyor ki o siz diyor oy kullanmazsanız o zaman bugünkü sistem devam edecek. Yok abi diyor, niye devam etsin ki? E ama diyor siz diyor şey yapıyorsunuz. A, o zaman diyor oy kullanırız. E kime verirsin? Mesela bir tanesi çok ilginç olduğu için vallahi demiş tenekeyi koysunlar, tenekeye oy veririm. Bak yani
Ha. Erdoğan'a Erdoğan'a karşı teneke olsa bile ona oy veririm diyor.
yani şimdi şeyi yani insanların infialini söylüyorum.
Ruh hâli. He he, tepki.
Şimdi bu, bu noktada bu genç seçmen çok önemli ve şeyin seçmeni çok önemli. Ee, H D P'nin. H D P ile biz konuştuk işte temiz seçim platformunda bir ay önce hepsiyle görüştük partilerle.
Hı hı.
E, o, onlar kapatıldı, tamam kapatabilirsiniz. Kapatılması bir puan daha arttıracak bunları. Al yazın bir tarafa.
Ha, H D P kapatılırsa H D P'nin oyu bir puan daha artar diyorsunuz.
Tabii.
Şu anda o anketlerde, o size gösterilen o büyük bir holding için yapılan ankette on üç mü H D P'nin oyu?
on üç on dört.
on üç on dört. Hı.
on üç.
Şimdi
Şimdi o, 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 şimdi üç araştırmada bir tanesinde e, o, o on iki nokta dokuz, bir tanesinde on üç bir şey. Yani o, o on dörde yakın. Bu çok.
ş-, on dört şey, Sayın Bakan, İYİ Parti ve C H P'nin oy oranı ne o ankette? Hatırlıyor musun?
E, o anketlerde işte C H P yirmi beş civarında, e, İYİ Parti'de on dört civarında.
Ha.
Siz bakmayın bazı anketler, anket şirketleri, bazı <laughs> partiler maşallah işte bilirsin sen, hepsini tenzih ederim ama işte böyle sallamakla falan öyle değil.
Hı.
Yani şimdi bu, burada
Çünkü on dört, on dokuz yirmi de gösteriliyor İYİ Parti bazı anketlerde. on dokuz yirmi.
nerede?
Bazı anketlerde İYİ Parti on dokuz yirmi civarı gösteriliyor.
Yo, bence seksen göstersinler.
Hı hı. Şey, Konda ve O R C'nin anketlerinde on dokuz civarı.
Ya neyse ben şimdi isimlere girmeyeyim.
Evet.
Yani benim, benim elime geçen anketlerde öyle bir rakam gözükmüyor.
Doğru, tamam. Tamam. Hı hı, hı hı. Evet. Enteresan. Yüzde altmış diyorsunuz. E, muhal-, iktidarın karşısındaki toplam muhalefet.
İşte dolayısıyla ha, bak burada Şaban Bey ince nokta bu.
Hı.
Yani muhalefet partilerinin yanlışlarına rağmen çok yanlış yapıyorlar.
Hı.
İşte demin de söyledim.
Evet. Maalesef.
Yanlışlarına rağmen o yüzde altmış var ya, hani bugünkü Tayyip Erdoğan işte A K P iktidarının karşısında kesinlikle oy vermeyeceğiz diyen, ama demin söyledim işte detay olarak genç seçmenin birçoğu bilmiyor nasıl kullanılacağını. Yani e, bu, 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 bu tabii ki önümüzdeki seçimde herkes anlayacaklar ne oldu, ne gidiyor. Onlar da oy kullanacak. Ben oradan e, eminim yani.
Hı. Sayın Heh.
Yani şunu söylüyorum, seçim seçimin sonuçları itibariyle söylüyorum. Çok olağanüstü bir hadise olmazsa. Şimdi bilmiyoruz ki savaş çıkartılır, bilmem ne olur.
Hı.
Ama şu ana kadar iktidarın son bir sene içerisinde yaptığı şeyler var ya, yok herkese bir daire veriyor. beş yüz lirayı yatır, işte şu kadar e, bilmem TOKİ'den daireler, temel atacağız da bilmem ne olacak. E Y T'yi çözüyoruz. E göreceğiz. Yarın e, kanun e, tasarısı meclise gelecekmiş. E, bir görelim bakalım. Görelim o aylık bağ oranı ne zaman nasıl Oraya koyuyorlar. Öyle E Y T, emeklilik yaşı kalktı demekle olmuyor. O tarihteki, o tarihteki aylık bağlama oranı yüzde yetmişti.
Daha yeni.
Yani benim Çalışma Bakanı olduğum dönemden bahsediyorum. Biliyorsunuz E Y T grupları be, be, bana ne laflar yeydiriyorlardı.
Evet, evet, size çok tepki gösteriyorlar.
Hala hakkımızı helal etmeyiz bilmem ne.
Aha.
Şimdi o yüzde yetmişti. iki bin sekiz tarihinde A K P iktidarı beş bin beş yüz on sayılı yasa çıkardı ve orada aylık bağlama oranını yüzde yetmişten kırka indirdi. Bugün gelinen nokta uygulamada yirmi yedilere yirmi sekizlere düştü. Bu ne demektir biliyor musunuz? on bin lira alan bizim dönemde yedi bin lira emekli maaşı alıyordu. Şimdi iki bin beş yüz lira, üç bin lira alıyor.
Ha, o kadar, o kadar düştü.
<clears throat> Evet.
Ha.
Hadi bakalım şimdi ben gö- yarın görelim. Şu E Y T ile bu kadar <clears throat> gitti geldi bilmem ne. Yılan hikayesine döndürdüler bu işi. Şu şeye taslağı bir göreyim. Göreyim de ben ona göre kendi kanaatimi de kamuoyunda paylaşırım. Aylık bağlama oranını yüzde yetmiş yapıyor musunuz? Hadi buradan söylüyorum iktidara. Madem o günün şartları diyorsun, o günün şartlarıysa o günün şartlarına göre tamam <clears throat> yaş şartını kaldırdın, güzel. Aylık bağlama oranı da yüzde yetmiş yap. O tarihteki yüzde yetmiş. O, o zaman adam beş bin lira alıyorsa şimdi beş bin lira değil o. Dolar.
Oransal olarak, tabii oransal olarak yüzde yetmiş diyorsunuz.
Ondan sonra günümüz güncelleyeceksin ve yüzde yetmiş yapacaksın.
Yani on bin lira şey, şimdi diyelim ki yirmi bin lira maaş alıyorsa, e, on dört bin lira emekli aylığı bağlayacaksın.
Evet.
Yüzde yetmiş oranı.
Hadi yapın. Hadi yapın bakalım.
Hı hı.
İktidar da e, böyle şey yapıyor, E Y T'yi çözeriz diyor. Muhalefet de ben gariban Yaşar Okuyan olarak <laughs> E Y T'nin kadrine uğramışız. Herkes bize güzel laflarla dümdüz etmişler. Ne yapalım yani? Helal olsun.
Evet. Sayın Bakan, o zaman, e, Cumhurbaşkanı adayı Kemal Bey mi olacak? O konudaki son olarak o konudaki kanaatinizi, bilginizi sorayım size.
Vallahi bu e, benim elde ettiğim İYİ Parti cenahından elde ettiğim e, bilgileri de e, Meral Hanım'ın e, bu konuda Çok e, bazı şartları e, C H P Genel Başkanı'na ilettiği e, ve bu şartlar nasıl, ne kadar, ne olur onu bilmiyorum ama e, bu şartlar e, kabul halinde bir destek verecekleri filan bilmiyorum. Yani net bir şey bilmediğim için e, kamuoyunu yanıltmak istemem.
Hı hı.
E, ama böyle bir zorlaması olduğunu düşünüyorum.
Kabul edilemez şartlar mı Kemal C H P açısından?
Yani şimdi kabul edilemez dedim. Bana göre ben kabul etmem mesela. Ama sen kabul edebilirsin.
Hı.
Yani şimdi ben o tam doğru bilgi olmayınca burada şimdi milletin kafasını karıştırmak istemiyorum Şaban Bey.
Duruma, hı hı. Anladım. Anladım, anladım. Anladım. O zaman <clears throat> bir an önce Altılı Masa'nın bu adayı belirleyerek Sayın Kılıçdaroğlu'nda bu
Tabii işte Sayın Kılıçdaroğlu dediğine göre artık herhalde İYİ Parti'nin Grup Başkan Vekili de e, on üç Şubat'ta aday şey olmaz filan lafını da e, ortadan kaldırmış olur.
Evet, evet tabii Kemal Bey'in açıklaması İYİ Parti Grup Başkan Vekilinin açıklamasını ortadan kaldırır. Öyle gör, öyle görülüyor. Evet. Ee, Sayın Bakan çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Yarın yarın toplantıda görüşürüz. Ben de katılacağım. Kongre
Evet, Allah kısmet ederse ben de işte on bir buçukta başlıyor.
Hı hı.
Direkt havaalanından oraya geleceğim. Orada görüşürüz Şaban Bey.
Evet. Evet. Ee, çok teşekkürler Sayın Bakan. Tabii daha değerli izleyiciler, yarın e, Altılı Masa'nın e, Ankara'da Kongrezyum e, Gösteri Kongre Merkezi'nde e, Ankara Ticaret Odası'nın Kongrezyum Fuar ve Sergi Salonu'nda e, yapacağı toplantı saat on bir otuzda televizyonlar canlı da verecek.
Ankara Ticaret Odası'nın diyelim.
Biz de orada olacağız. E, ve hükümet, olası hükümet programını, hükümet dedim altılı masa, olası hükümet programını açıklayacak altı genel başkan. Onu gördükten sonra, o açıklandıktan sonra umuyoruz ki netleşecek, her şey daha netleşecek ve on üç Şubat'ta da, yani iki hafta sonra da Temel Karamollaoğlu'nun ev sahipliğinde on ikinci toplantısını yapacak altılı masa. Oradan işte o toplantı sonunda altı genel başkanın basının karşısına çıkarak adayımız, Cumhurbaşkanı adayımız şu kişi diyecekleri konuşuluyor. Bakalım adım adım takip ediyoruz. Hepinize çok teşekkürler. Sayın Bakanım sağ olun tekrar.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar olsun. Dinleyen e, değerli kardeşlerimizi de sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bizi dinledikleri için de teşekkür ediyorum.
Sağ olun.